Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz Ali. Bugün sizlerle ilk bir maç atacağız. Sonra da kutu açılımı yapacağız. Evet arkadaş, arkadaşlar burada ben biriktirmiştim. Bunları açacağız kolda kadar. Evet, şimdi giriyoruz. Girdik maça. Bakalım yanımda kimler gelecek? Yanıma kimler? Aa, üç, üç yeli. Çok iyi. Çok şanslıyız. Evet, gidiyorum. Adamları pataklayacağım. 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 Geri dön. Adamların. Bum bum. Bir tane daha. Hadi bum. Hayır, bum. Bendesin. Yes. Tuna Pro. Ölmeseydin Tuna Pro. Hmm. Güleş, güleş, gülemeyeceksin. Ben varken burada hiç kimse gülemez. Evet. Poco gel buraya. Gördüğüm ulti atıyorum. Bu ne ya? Ayı, sinir etmeyin beni. Bütün elmaslar düştü. Neyse. Herhalde Tuna Pro aldı. Tuna Pro düşürme elmas. Helal olsun Tuna Pro, geri çekil. Aynen aynen aynen. Güzel, Tuna Pro geri, geri çekildi. Bum bum. Bum, hadi be. Neyse. Kazandık. Kazandık. Bir işaret atalım. Kazandık. Şunu çok seviyorum. Hop. Aynı anda gidiyoruz ya. Evet, doksan beş olduk. Evet arkadaşlar, maçımızı attık. Şimdi kutu açılımına geçiyoruz. Bir küçük kutu. Bir şey gel- geleceğini sanmıyordum. Bir Nita. Nita, evet, Nita geliyor. Döne döne. Nita'mızı aldık. Şimdi savaş kutusu. Bir şey gelmedi. Ve hesaplaşma geldi arkadaşlar. Şimdi savaş kutusu bir tane daha. Bir şey geleceğini çok sanmıyordum, evet. Ve kolumuzu aldık. Döne döne geliyor o da. Aynen. Evet, iki savaşçımızı çıkardık böylece. Hemen şunları yükseltelim arkadaşlar. Güzel. Şimdi Nita'yı yükseltelim. Evet. Yeni abi kolu çok seviyorum ve Brawl Pass'ta da kutularımız var. Büyük kutuyu açıyorum. üç yazdı. Poco çıktı.
Oo, da neredeyse hiçbir şey almadık. Nereye çıktın sen? Yes. kırk elmas, bundan da bir şey çıksaydı yuh derdim. Poco çıktı abi.
Still friends.
Yani Poco'ya ben başka hesaplarda sekiz seviye yapmıştım. Seviyorum az çok.
Let's go!
Abi yani yani bir şey diyecek bir şey bulamıyorum. Saniyede bir güç şey oluyorlar. Sen de iki seviye yapalım.
Brawn and beauty.
Aa bir dakika, üç oldu. dört ne olacak lan?
Bullet Storm!
Ha, dört olmadı. Evet, ben ilk önce bir Nita ile atacağım arkadaşlar. Ücretsiz bir şey gelmiş. on iki altın. Tamam. Çift gireceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Girdik. Evet arkadaşlar, iki Nita, iki Nita, iki Nita. Arkadaşlar keşke almasaydım burada. Aa ya yuh artık. Gel buraya, gel buraya. Aldım. Aldım. Ayımı atacağım, attım. Ah. Boom, aldım. Aldım adamı. Güzel, bunu da alacağım. Bir daha atıyorum ayı. Oha, ayı iki bin kişi almış lan. Ne oluyor sana? İlk maçtan bayağı iyi gidiyoruz. Abi bu ne, delirdik ya. Dur öleceksin. Tamam, alırsın sen onu kanka. Neredesin lan, tek attım. Arkadaşlar ilk maçtan birinci olduk. Bu çok çok iyi bir şeydi. Evet. Artık her geleni alacağım. iki yüz jeton katlayıcı geldi. Güzel. Aldık. Burada Brawl Pass var. Evet arkadaşlar, hepsinden bir tane bir tane oynayacağım. Buna da girelim oyuna. Girdik. Bakalım yanımızda Poco var. Koşuyoruz, koşuyoruz. Evet, bir tane kutu. Vur bakalım Colt. Vur vur. Güzel, seni de alalım.
Poco geliyorum kardeşim. Poco, Poco, Poco. Helal olsun Poco. Gel bakayım. Dırr, dırr, dırr. Hayır Poco, Poco, Poco. Ateş edemiyorum da arkadaşlar. Bum. Öcüme, öcünü aldım Poco. Poco'nun gelmesini bekliyorum. Kankam doğdu işte. Dırr. Hadi dırr. Bum. Hadi be, alamadım. Çok az kalmıştı. Oy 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 oy. Yargı dağıttın, yargı yargı. Ah arkadaşlar, hareket edemedim. Kanka öleceksin. Emir dede Yusuf. Emir dede. Emir dede öldün Emir dede. Neyse arkadaşlar, ikinci olmak da iyidir. Şimdi Poco kankaya geliyoruz. Girdik Poco kankamla. Bakıyorum neler olacak. Rosa geldi. Bir de şöyle bir kötü yanı var. Tam hepsini birden kırabiliyor şöyle. Ama kötü yanı şey olmuyor yani. Az zamanda kırıyor. Yani çok zamanda kırıyor. Bu üç yüz daha vurduk. Tamam. Rosa da iyi. Vay sakin. Sakin, benim üstüme atladı. Vay vay hayır hayır. Gel buraya, gel buraya. Alacağım seni. Aldım. Biraz güçlendirmeyi alalım. Bu maçı da herhalde bitireceğiz gibi. Birinci olacağız. Hadi Rosa alırsın. Yetmiyor mu mermin ya? Bum bum. Aldık. Ay. Ben Poco, Poco da olamıyorum. Tamam aldık. Aldık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.